Selamun aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce abone olup kanalıma destek vermenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun konusu biraz farklı, biraz duygusal olacak. Biz 5 erkek kardeş olarak dünyaya geldik. En büyük abimin bir küçüğü, yani 4 numaralı abim 2012 senesi 11. ayın 18'i günü bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Bu kaza nasıl oldu? O gece biz neler yaşadık? Haberi nasıl aldık? Biraz bunlardan konuşacağız ve hayatın gerçeklerini inşallah hep beraber göreceğiz. 11. ayın 18'i gece saat 3 civarları telefonum çalıyor. Tabii birazcık uykum ağır benim. Eşim açtı telefonu. Sonra abin arıyor dedi. Diğer abimler yani büyük abim arıyordu. Ne oldu ki dedim. Ali dedi kaza geçirmiş ama yani bir şey yokmuş. Sen de gel buraya, hani burada olalım hepimiz. Neyse tabii içime bir böyle nasıl söyleyeyim sana, korku, kötü his, o şekilde bir içime korku düştü. Neyse hemen arabaya bindim. Bu arada benim evimin oturduğum yer hemen mezarlık mesafesi 200 metre falan. Neyse ben buradan yola çıktım. Tabii ki mecbur olarak mezarlığın önünden geçiyorum. Kaza yerine gideceğim. Ben mezarlığın önünden geçerken cenaze arabası içeriye girdi. Ben de yanından geçtim. Hatta dedim Allah rahmet eylesin. Neyse kaza yerine gittim. Kaza yerine gittiğimde kaza yapmış oldukları aracın takla atarak yan bir pozisyonda takla atmış vaziyette Petrolün içine girmiş o vaziyette duruyordu. Tabii orada fazla bir kalabalık yok. Yani böyle az sayıda bir kalabalık vardı. Bizim kendi ailemiz. Yani abilerim falan vardı. Birkaç tanıdığımız kişiler vardı. Ondan sonra dedim ya bu araba bu hale gelmişse bu arabadan kimse canlı çıkmaz. Hani varsa bir şey söyleyin. Ama herkesin yüzünde bir tedirginlik var. Diğer abimlerin. Yani böyle bir tedirginlik. Neyse dediler ki yokmuş bir şey. Bacağı, kolu kırılmış. Hastaneye kaldırmışlar. Biz de şimdi hastaneye gideceğiz dediler. Tabi o esnada ben o zaman dedim ben bir markete gireyim. Bir su alayım geleyim. Yani petrolün marketine gireyim geleyim. Marketten çıktım dışarıya. Baktım abimlerin hepsi birer köşede çökmüşler. Ağlıyorlar. Ya dedim ne oldu? Hadi gitmiyoruz mu hastaneye? Yani hani bacağı kırıldı, kolu kırıldı, gidelim yalnız bırakmayalım. Aslında onların da olay yerine geldiklerinde ölmüş olduğundan haberleri yokmuş. Onlar da aynı şekilde kolu bacağı kırıldı, hastanede diye biliyorlarmış. Tabii ben onu sorduğumda abimlere hani neden ağlıyorsunuz, ne oldu, gitmiyoruz mu deyince Ali ölmüş dediler. O anki acının, o anki psikolojik durumun gerçek anlamda yani tarifi yok. Çünkü hayatım boyunca ailemden sevdiğim bir insan, abim, çocukluğumun kahramanı ölmüş. Tabii sinir krizi geçiriyorsunuz. Sağa sola saldırıyorsun. Derken ben dedim ben öldüğüne inanmıyorum. Ben görmek istiyorum. Bu arada bahsetmiştim ya biraz önce. Mezarlığın oradan geçerken içeriye giren cenaze aracı rahmetli abim morga götürülmüş. Ben ise yanından geçmişim. Nereden bilebiliriz? Hani insan oluyoruz ya. Ölümü asla kabullenemeyiz. Ama hiç ölmeyecek gibi de yaşarız.
Tabii hazırlandık, mezarlığa çıktık. Mezarlıkta savcı, işte diğer polis ekipleri, mezarlık görevlileri, herkes orada, bir yani kalabalık var orada. Şöyle bir durum var. Aslında kaza birde oluyor. Yani gece birde oluyor. Biz üçte olayı öğreniyoruz. Sebebi ise hani bize erken haber verilse orada bir arbede çıkabilir miydi? Çünkü karşı taraftan vuran araç 172 kilometre hızda ibresi takılı kalmış arabanın vurduktan sonra, düşünebiliyor musunuz? Kırmızı ışık ihlali var vuran araçta. Bizde de 3 ölü var aynı araçta. Olay yerinde vefat eden benim abim. Diğer iki arkadaşı arka koltukta oturuyorlar. Onlar da yolda hastaneye yetiştirilirken hayatlarını kaybediyorlar. Tabii bu üç ölen kişinin hepsi evli, çoluk çocuğu olan insanlar. Neyse tabii dediğim gibi mezarlığa çıktık. Tabii orada ne yapabileceğinizi bilmiyorsunuz. Hala da inanmak istemiyorsunuz. Yani anlatamıyorum o duyguyu. Çok kötü bir şey ve hala da anlatırken de bu anı, o acıyı yaşayabiliyorum. Zaten o acı hiçbir zaman gitmiyor. Ben görmek istediğimi söyledim. Yani dedim ben görmek istiyorum. Onun öldüğünü görmek istiyorum. Hani görmeden ben onun öldüğüne inanmak istemiyorum. Çünkü görmem lazım. Ondan sonra oradaki savcı ya görmen uygun değil. Şu anda görülebilecek vaziyette değil. İstersen görme. Onu en son gördüğün gibi hatırla. Diye söyledi bana ama tabii o acıda, o sinir yapısında istemeyerek işte savcıyla tartışarak ben görmekte ısrarcı olduğumu ve kesinlikle onu göreceğimi söyledim. Keşke o zaman sayın savcımızın sözünü dinleyip görmeseymişim dedim yani. Neyse uzatmayayım. İçeriye girdik hep birlikte. Çok teferruatına girmeyeceğim. Ya ben sadece yüzüne bakabildim. Zaten yani yüzüne baktıktan sonra başka bir yerine bakamadım. Bayağı bir yerinden darbe almıştı. Kafası, bacaklarında, her yerinde, yüzünde özellikle çok darbe vardı. Yani toplasanız bir dakika içeride duramadım.
Donuyorsunuz. Hayat duruyor bir anda. Her şey durdu. Dakika, saat, her şey durdu. Her şey böyle bir, nasıl diyeyim size, rüya gibi. Tabii ağlıyorsunuz. İçiniz yanıyor. Acınız var. Ama hala gördüğüm halde <laughs> öldüğüne inanamıyorum. İnanır mısınız bilmem ama 2012 senesinde vefat etti. Yaklaşık 9 sene oldu. Hala da sanki ölmedi. Çıkacak bir gün kapıyı açacak, gelecek. Çıkacak bir gün onunla birlikte tekrar muhabbet edeceğiz, güleceğiz. Yani hep öldüğünü kabullenememek var. Bunun sebebi de ne biliyor musunuz aslında? O kadar pozitif bir insandı ki. Yani düşünün, en olumsuz, kötü bir anındasınız, moralsiz bir anındasınız. Mutlaka mutlaka o pozitifliğiyle sizi o psikolojiden çıkartıyor ve her girdiği ortamda neresi olursa olsun insanlara pozitif bir enerji veriyordu kendisi. Zaten çevresinde de bütün tanıyan herkes de onu o şekilde tanıyordu. O kadar mutlu bakıyordu ki hayata. O kadar pozitif yaşıyordu, şaka yapmayı çok seviyordu. Yani dediğim gibi ya, yani şaka diyorum, ölümü de şaka oluyor. Hani böyle bir şakacı insanın, bu kadar pozitif insanın ölmesi, yani kabullenemiyor insan. Tabii ertesi gün artık gerçekler ne kadar kabullenmeseniz de yüzleşmeye hazır oluyorsunuz. İşte cenazemizi aldık. Defnetmek üzere köyümüze götürdük. Defnedeceğiz. İşte mezarına ilk ben indim. Sonra büyük abim indi. O esnada hani kefenlenmiş halinde elini tuttum. Hala da unutamıyorum. Böyle tuttuğumda eli sıcacıktı. Hani sanki bırakma beni dercesine öyle bir his doğdu içime. Öyle, o şekilde hissettim ve mezarlıktan çıkmak istemedim. Beni de dedim gömün onunla beraber. Çünkü gerçek anlamda çok seviyorum. Gerçek anlamda o da beni çok seviyordu. Onun bu dünyadan göçüp gittikten sonraki bendeki boşluğu asla dolmadı.
Nasıl söyleyeyim size? Yani mezarlıktan 4-5 kişi zorla çıkarttılar. Yani çıktıktan sonra işte gömüldü. Mezarının başında oturdum. Yarım saat, bir saat kadar. Konuştum onunla. Neler konuştum burada söylemek istemiyorum. Dertleştim, olmadı dedim. Niye gittin dedim. Hani hayallerimiz vardı dedim. Hani bana sözüm vardı dedim. Bana sözü, ben o zamanlar şu anki mevcut oturduğum sitede kapıcı olarak çalışıyordum. Hani böbreklerimden de rahatsızım ya. Kapıcı olarak çalıştığım için ağır yük kaldırmam, işte ağır işler yapmam gerçekten böbreklerimin daha hızlı bir şekilde iflas etmesine sebep oluyordu. Ama ne olursa olsun çalışmak zorundaydım. Çünkü bakmakla yükümlü olduğum bir ailem var. Onlar için çalışmak zorundaydım. Bana hep derdi ki, benim ismim Bilal. Bilo derdi bana. Bilo, seni kurtaracağım yaşadığım bu hayattan. Rahata kavuşturacağım oğlum. Az sabret derdi. Ve çok enteresan. Bu arada 35 yaşında vefat etti. Hayatının bağrındaydı. Ve dediğim gibi çok enteresan. 35 yıllık hayatımda, 35 yıllık onunla birlikte geçirdiğim kardeşliğimizde, onun ölmeden önceki son 6 ayını ben hiçbir zaman onunla geçiremedim. O 6 ay nasıl biliyor musunuz? Yani 60 sene birlikte yaşasaydık o 6 aya yaşadıklarımızı asla ve asla sığdıramazdık. Dertleşirdik, otururduk, gülerdik, ağlardık. Ne bileyim çok yakındı. Bende kaldı genelde. Yani bende kalmasının sebebi de şöyle bir şey. Boşanmıştı bir sene öncesi eşinden. Bir tane kızı vardı. Kızı boşandığı tarihte 2011. Bakın buraya çok dikkat edin. 2011 11. ayın 18'i. Ve boşandığı gün eşine diyor ki ben artık sensiz yaşayamam. Ölüm tarihi 2012 11. ayın 18'i. Yani tam bir sene sonra boşandığı günün aynı tarihinde Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Çok zor duygu. Çok zor. Yani anlatılması imkansız bir acı. Acı geçmiyor. Acı geçmediği gibi belli bir zaman sonra özlemeye başlıyorsunuz. Onun sesini duymak istiyorsunuz. Onunla geçirdiğiniz anılar aklınıza geliyor. Ve bunlar hiçbir zaman gitmiyor. Çünkü nereye baksam onunla olan her malzemem var. Her yerine, her sokakta. Yani nereye bakarsam bakayım yani onu unutabilecek hiçbir şey yok ki, zaten unutmak da istemiyorum. Çünkü dünyaya yani o kadar pozitif bir insan gelir mi bir daha? O kadar pozitif bir insan benim abim olur mu? 4 tane daha abim var. Pardon, 3 tane daha abim var. Ben en küçükleriyim bu arada. Hani onlar da seviyorlar beni. Ben de onları seviyorum. Ama hani ne bileyim, onunla hukukumuz çok farklıydı. Yani bana olan sevgisi çok farklıydı. Hani yaşım gereği belki de onun elinde büyüdüm. Benle küçükken çok uğraşırdı. Severdi daha doğrusu. Yani hayatımda çok büyük bir boşluk oluşmuştu. Yaklaşık böyle bir, bir buçuk sene onun psikolojisini hiçbir zaman atamadım. Hep ama hep özledim. Hala da özlüyorum. O kadar özledim ki. Hani insan ölümden korkar değil mi? Ölmek istemez. Hepimiz isteriz ki sonsuza dek yaşayalım. Ama dünya ölüm üzerine kurulmuş bir yer. Sınav dünyası, imtihan dünyası. Ölmekten hiç korkmuyorum. Hiç korkmuyorum. Hani eskiden korkardım. Hani ölmek deyince böyle bir içine insanın ürpermeye gelirdi. Ama ölmekten artık hiç korkmuyorum. 2018 senesinde de babamı kaybettim. Onu da bir diğer videomda anlatmak istiyorum. Çünkü ikisi de oradalar. İkisi de beni seviyorlar. Yani ölmekten neden korkayım ki? Ölüm güzel olsa, şey pardon, ölüm güzel olmasaydı ölür müydü peygamber diyor ya hani bir söz. Ölüm güzel olmasaydı ben onların yanına nasıl varabilirdim?
Gerçekten çok zor. Tabii ki içimizde sevdiklerimizi kaybeden, sevdiklerini kaybeden birçok insan var. Benim burada ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Benim abim 35 yaşında, hayatının baharında, yaşayacağı onca güzel şeyler varken, o kadar güzel hayalleri varken hiçbirini yaşayamadan maalesef bu hayata veda etti. 9 sene oldu. 9 sene sanki dün gibi. O gitti ya. Neşemiz gitti. Huzurumuz gitti. Mutluluğumuz gitti. Biz artık eskisi gibi olamadık. Bir yanımız hep eksik kaldı. Bir yanımız hep onu aradı. Ama ne var ki bir umut, bir sevinç. İnşallah Rabbim tekrar ahiret hayatında onunla birlikte sohbet edebilmeyi, onunla birlikte tekrar karşılaşmayı bana nasip eder. Çok istiyorum çünkü. Yani böyle arkadaşlar, bu şekilde büyük bir acı yaşadım. O günden sonra da kesinlikle ölümden hiçbir zaman korkmadım. Ölüm beni hiçbir zaman korkutmadı. Çünkü ölüm gerçek. Yaşam fani, dünya fani. Ne kadar çok yaşarsak o kadar çok hesap vereceğiz. Onun için ne kadar güzel yaşarsak, ne kadar ahlaklı yaşarsak, ne kadar merhametli yaşarsak ve ne kadar insanlara karşı yardımsever yaşarsak, insanlar bizi iyiliklerimizle anacaktır. Sözlerimi bitirmeden önce bir şiirimi kısaca okumak istiyorum. İnsan ölür, ceset kalır. Ceset çürür, kemik kalır. O da dostunu sevmiyorsa ancak resmi kalır. İsmimi yazdım satıra, ölüm gelmez hatıra. Ölürsem ben ölürüm, resmim kalsın hatıra. Bütün resimlerin, bütün anıların bende hatıra olarak kaldı abim.
Kefeninden kopardığım saç tellerini hala saklıyorum. Kaza esnasında darmaduman olan, her tarafı yırtılan montunu hala daha saklıyorum. Ben senden kalan hiçbir hatıramı kaybetmedim ve ömür boyu saklayacağım. Rabbim mekanını cennet eylesin inşallah. Rabbim tüm ölmüşlerimizin mekanlarını cennet eylesin. Rabbim kimseyi evlat acısı, kardeş acısı, ana baba acısı ve sevdiklerinin acısıyla sınamasın. Amin inşallah. Arkadaşlar, kanalıma destek olup abone olursanız çok sevinirim. Kızımla biz bildiğiniz gibi böbrek hastasıyız. Biz de elimizden geldiğince işte böyle bir sürü yaşanmışlık anılarımız var. Hani çok hastalıktan videoda paylaşmak istemedim. O videodaki, pardon şöyle söyleyeyim, çocukluğumdan bu yana olan hastalık dönemimdeki videonun serileri devam edecek. Ama sizden rica ediyorum, kanalıma abone olun. Bizlere destek olun. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıklı, huzurlu, bereketli, uzun ömürler diliyorum hepinize. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.